Geçelim tarih. Temedünhay bastan, antik medeniyetler şerhaye buzorgi sahten. Büyük şehirler yaptılar, kurdular. Ve dastanhay ez zindagi hud bercay gozaştend. Ve kendi yaşamlarından hikayeler, bazı hikayeleri geride bıraktılar. Bercay gozaşten geride bıraktılar. Bisyari ez fermanrevayan, yani bu fermanreva lider ya da hükümdar iyi olur. Hükümdarların birçoğu emir sahipleri yani. Kolumrohaya hudra, Kolumrov sınır, kendi sınırlarını, bölgelerini göstereştaden genişlettiler. Yani sınırlarını genişlettiler. Ama ba mukavemete şedid niz rubru şoden. Ama şiddetli mukavemetle, direnişle karşı karşıya kaldılar. Bakın şurada baçizi, baçizi rubru ile karşı karşıya. Rahaya ticari, ticaret yolları ferenghay durdestra uzak yani erişilmez, erişime uzak kültürleri behem vasıl kerd. Yani ilişkilendirdi, bitiştirdi, bağladı. Birbirine bağladı. Ve tebadüle endişehara teşvik nemud. Nemud yani kerd. Ve düşünce alışverişini, düşüncelerin mübadelesini, takasını, alışverişini teşvik etti. Buradaki nemud yani kerd. Cengha, akleb, genellikle savaşlar, merzhara sınırları takyir dadend. Değiştirdiler. Ama ittihadhay cedid niz icat kerden. Ama yeni ittifaklar da icat ettiler, kurdular, yaptılar. İhtiraat, icatlar cevami'ra digergun kerd. Toplumları başkalaştırdı, değiştirdi. Ve zindagi ruzmerera ve gündelik yaşamı behbud bakşid. Gündelik yaşamı geliştirdi diyelim, değil mi? Artırdı, ilerletti. Yani iyilik bahşetti. Burada tabii ilerletti, geliştirdi daha güzel. Kaveşgeran, ya burada seyyahlar mı diyelim? Kaveş normalde araştırmacılar, kazıcılar demektir. Kaveş kazı yapma, araştırma yapma. Biz araştırmacılar diyelim. Bi serzeminhaye naşinahte residen. Ha burada kaşif daha iyidir ha. Bilinmedik, tanınmadık, bilinmeyen ülkelere, topraklara ulaştılar. Ve yaftahay hudra beray nesilhay ayende sabt kerden. Ve gelecek kuşaklar için kendi bulgularını yafte, önemli bulmaktan yaftenden yafte, bulgularını sebt kerden, kayda geçirdiler. Sebt kerden yani kayıt etmek. Kayda geçirdiler. İmparatorihaye kodretmend, Güçlü imparatorluklar bışukuh residen. Görkeme ulaştılar. Yani e, görkeme ulaşmak Türkçe'de belki çok kullanmıyoruz ama yani zirve, yükseliş, yükselişte zirveye ulaştılar demek istiyor. Ama bedelaile gunagun, gunagun farklı farklı değişik nedenlerden dolayı, farklı nedenlerden dolayı serencam sonunda ru zeval reftend. Yani inişe gittiler. Sonunda çöktüler, yıkıldılar, zevale yöneldiler derken yani çöktüler, yıkıldılar. İsnad-ı tarihi, tarihi senetler, belgeler. Dershay muhimmi mi amuzend. Önemli dersler öğretirler. Ve bima komek mikonend ve bize yardım ederler. Pişrafte insan ra derk konim. İnsanın ilerlemesini kavrayalım. Kavramamıza yardım ederler. Hızlı mı geçtim bilmiyorum. Eğer hızlı geçersem beni biraz yavaşlatabilirsiniz. Temeddün ne demek?
Medeniyetler.
Medeniyet.
Evet.
Peki ferheng, ferheng.
Medeniyet.
Kültür.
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 Kültür. Yani temeddün ferheng, ferheng ve temeddün sıklıkla her metinde geçer. Bastan,
Antik.
Geçmiş. Antik.
bızork, büyük zaten bir de sahten yapmak etmek.
Yaptılar.
Yap,
Dastan, dastan.
Hikaye.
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 Ee, zindgiye hud kendi yaşam. Bercay gozaşten.
Yerine
Geride
Geride bırakmak.
Geride
bırakmak.
Geride bırakmak.
bıraktı.
Geride bıraktılar. Bisyari ez nın birçoğu.
Nın birçoğu.
Ferman, ferman emirdir ha. Ferman revayan. Emir verenler.
Hükümdarlar.
Yani, yani hükümdarlar güzel.
Hükümdarlar.
Kolumrov.
Sınırları.
Sınır.
Bölge.
Yani aslında evet. Merzhaye hudra. Merz. Merz buraya gelebilir bence. Çok yakındır. Kendi bölgelerini genişlettiler. Gostereş, vos'at daden. Vos'at. Vos'at ve gostereş. Vos'at Arapça bir kelimedir. Köken olarak. Gostereş Farsça kökenlidir. İkisi de genişletme, yayma demek. Emma veli liken üç kardeştir. Ama Baçizi rubru. Bu bir sınav sorusudur. Baçizi rubru. Baçizi ru derru. Der de alır. Bir de Baçizi muvacih. Bu dokuzuncu kelime olarak ba ile gelen rubru. Mukavemet zaten Türkçedir. Şedid Türkçe. Niz deda. Ayrıca. Rahay ticaret, ticaret yolları. Ferheng. Bakın temeddün ferheng. Çok yakın. Medeniyet kültür. Dur dest ne demek? Dur dest. Elden uzak.
Erişilmez.
Erişilmez. Erişimi uzak. Be, kültürleri behem vasıl kerden.
Birbirine bağlı.
Birleştirmek.
E, biri birleştirmek, birbirine bağlamak. Mesela Mevlana diyor ya, ma beraye vasıl kerden amedeyim. Ne beraye fasıl kerden. Fasıl ayırmak. Ama vasıl, şunu F okursanız ayırmaktır. F. Ama bunu
Hocam burada bağ da kullanılabilir miydi? B yerine.
neyi, ne kullanırdı?
B yerine bağ, bağ hem vasıl kullanılır mıydı?
Bahen.
Hmm. Bahem vasıl şodim de geliyor, evet. Birbirimizle birleştik. Ama biri birine bağlamak anlamı da b geliyor hocam. Biri birine bağlamak, yek diğerine bağlamak b. Ama birleşmek, ile birleşmek bağ da geliyor.
Anladım,
Yani bu e, birini diğerine bağlamaksa b ama ikisi karşılıklı. Genelde bağ hocam, bağının işteşlik anlamı var. Farsçada işteşlik. Karşılıklı bir yönelim varsa bağdır.
anladım hocam.
on bir behem Evet hocam.
Hocam hani B ya da e, bağ geliyor dediniz ya
Evet.
duruma göre. Biz o cümleyi anlamazsak hangisinin geleceğini tam olarak nasıl anlayacağız?
Bence hocam manadan yola çıkarsanız mana mesela karşılıklı birleşmek ise o bağdır. Yani genelde mana e, ele veriyor. Yani o, o konuda siz mana odaklı, anlam odaklı giderseniz herhangi bir sorun yaşamayız. Biraz metin hakimiyeti bize lazım. Kelime bilgisi ve metin hakimiyeti kendiliğinden çözüyor. Yani çünkü aslan kükrer, işte at kişner, eşek anırır, kuzu meler. Yani böyle biraz zaten bilinenlerden bilinmeyene giderken e, o tercümeyi kendiniz çok rahat yaparsınız. Tebadül arkadaşlar takas demek. Mübadele zaten nüfus mübadelesi, karşılıklı etkileşim, alıp verme gibi. Düşünce alışverişi, teşvik, nemud önemli. Nemud yani
Kerden yapmak.
Nereden?
evet.
Evet.
Savaşlar genellikle, ağlap genellikle savaşlar merzhara. Merz.
Sınırları.
Sınırlı.
Doğru.
Sınırlı.
Birden değiştirilir ama ittihadha ne demek?
İttifaklar
İttifakları cedid, yeni ittifakları da, de da icat ettiler.
kurdular.
İhtiraat, o da icadat yani icatlar. Cevami'ra digergun tagirle aynıdır. Ha. Cevami camianın çoğulu toplumları başkalaştırdı, değiştirdi ve zendige ruzmere gündelik yaşamı behbud bakşi geliştirdi.
Hocam, hocam ihtiraat ne demekti?
İhtiraat icatlar.
Sağ olun.
Evet, icatlar toplumları değiştirdi. Öyle devam ediyor. Kaveşkeran normalde araştırıcılar. Ama burada kaşif daha güzel. Kaşif, o da kaşif de keşfetmeye çalışan var ya. Kaşifler e, naşinahte tanınmayan, bilinmeyen serzemin ülke. Ülkelere gittiler. E, ulaştılar diyor tabii. Residen burada ne almış? Hangi edatla geliyor?
B.
B.
Aynen B. Yafte ne demek?
Bulgu.
Oku.
Bulgu.
Bu. Kendi bulgularını gelecek kuşaklar için beray nesilay ayende sebt kerden.
Kaydetmek.
Evet.
Kaydı
Kaydetmek.
Evet, İmparatorihay kudretmen, güçlü imparatorluklar beşukuh, görkemli döneme, görkeme ulaştılar.
geçirdiler.
Görkem, şükuh. Tekrar burada b, çizi, resid. Resid ve rısan her zaman bağlıdır. Emma, veli, liken, üç kardeş, bedelaile den dolayı gunagun, gunagun, bedelaile guna.
Farklı.
Çeşitli.
Yani farklı
Çeşitli mi?
Çeşitli.
farklı nedenler, farklı nedenlerle serencam sonunda bizeval reften, zevale gittiler.
Farklı
Yani yok oluşa gittiler, sürüklendiler. İsnad-ı tarih, tarihi senetler, belgeler dersay muhimi mi amuzend. Öğret
Öğretiyor.
öğrettiler.
ve bima komek mikonend ve bize yardım ederler. Pişreft insana derkonim, insanın ilerlemesini anlayalım, idrak edelim. İdrak etmemize, anlamamıza yardım ederler. Bir bakın soru varsa alayım hemen. Yoksa hemen geçelim.